Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler elhamdülillah iyiyiz. Bir yaramazlık yok çok şükür. Biliyorsunuz J R R Tolkien'in Silmarillion adlı kitabını Allah'ın izniyle bitirdik. Şimdi sıra geldi Yüzüklerin Efendisi'ne. Üç kitaptan oluşuyor. Kademe kademe Allah nasip ederse bunu okumaya çalışacağız. Bu arada e, geçen seferki gibi her videonun başında bu şekilde bir konuşma yapmayacağım. Silmarillion'daki gibi diyeyim. Direkt olarak kaldığımız yerden, kaldığımız sayfadan devam edeceğim. Tek video olarak bitireceğim. Öteki türlü bir başlangıçta böyle bir konuşma yapıyordum. Arkasından okuyordum. Sonra da bir, bir e, kapanış e, videosu gibi bir şey yapıyordum. Üçünü birleştiriyorduk. Şimdi sadece bu e, seferki video hariç diğerleri sadece okumakla geçecek. İsterseniz gelin Allah'ın izniyle başlayalım. Yüzük Kardeşliği. Birinci kitap. Bölüm bir. Dört gözle beklenen davet. Çıkın çıkmazından Bay Bilbo Baggins kısa bir süre sonra yüz on birinci yaş gününü debdebeli bir davet ile kutlayacağını ilan ettiğinde Hobbit köyde büyük bir heyecan yaşanmış ve söylentiler alıp yürümüştü. Bilbo hem çok zengin hem de acayip biriydi. Ayrıca, ayrıca tuhaf bir biçimde ortadan yok olup beklenmedik bir şekilde geri dönüşünden beri, yani altmış yıldır şairin merak konusuydu. Yolculuklarından alıp getirdiği servet yöresel bir efsane haline almıştı bile. Yaşlılar ne derse desin hemen hemen herkes çıkın çıkmazındaki tepenin ağzına kadar defte do-, define dolu tünellerle örülü olduğu gerçeğine inanıyordu. Ve bütün bunlar Bilbo'yu ünlü yapmaya yetmezmiş gibi şayanı hayret bir özelliği daha vardı. Bitmek bilmeyen dinçliği. Zaman akıp gitse de Bay Baggins'e pek etki etmiyor gibiydi. doksan yaşında elli yaşındaki halinden pek farklı görünmüyordu. doksan dokuz yaşında ona yaşını göstermiyor demeye başladılar. Fakat yaşlanmıyor demek daha isabetli olurdu. Başlarını sallayıp böyle bir şeyin haddinden fazla iyi olduğunu söyleyenler de vardı. Bir kişinin hem rivayete göre bitmek tükenmek bilmeyen bir servete hem de görünüşte Ebedi bir gençliğe sahip olması haksızlıktı. Bunun hesabını verecektir diyorlardı. Bu tabii bir şey değil. Sonu selamet olamaz. Fakat henüz bir bela gelmemişti Bay Baggins'in başına ve Bay Baggins paradan yana eli açık biri olduğu için hobbitlerin, hobbitlerin çoğu onun garipliklerini ve talihli olmasını hoş görmeye hazırdı. Akrabalarıyla ilişkisini karşılıklı ziyafetler sayesinde tutmuştu. Elbette ki torba köylü Bagginsler hariç. Ayrıca yoksul ve önemsiz hobbit aileler arasında da bir sürü sadık hayranı vardı. Ama genç kuzenlerinden bazıları yetişinceye kadar hiç yakın arkadaşı olmamıştı. Bu kuzenlerin en büyüğü ve Bilbo'nun en gözde kuzeni genç Frodo Baggins idi. Bilbo doksan dokuz yaşına geldiğinde Frodo'yu evlat edinip onu varisi yapmış ve bundan sonra yaşamını sürdürmesi için çıkın çıkmazına getirmişti. Böylelikle sonunda torba köylü Bagginsler bozguna uğramış oluyorlardı. Bilbo ile Frodo'nun yaş günü aynı güne denk geliyordu. Eylül'ün yirmi ikisine. Frodo, en iyisi sen de gel burada yaşa evlat demişti Bilbo bir gün. O vakit yaş günlerimizi rahatlıkla birlikte kutlayabiliriz. O zamanlar Frodo daha ara yıllarındaydı. Bu hobbitlerin çocukluk yılları ile reşit oldukları otuz üç yaş arasında başlarında kavak yellerinin estiği yirmili yaşlardır. Aradan on iki yıl daha geçmiş, Bagginsler çıkın çıkmazında her yıl son derece canlı geçen çifte yaş günü davetleri vermişlerdi. Fakat artık bu güz oldukça beklenmedik bir şeylerin tasarlanma, tasarlanmakta olduğu anlaşılıyordu. Bilbo yüz on bir yaşına basacaktı. yüz on bir. Bu bir hayli ilginç bir sayı ve bir hobbit için son derece saygın bir yaştı. Yaşlı Took bile sadece yüz otuz yaşına ulaşabilmişti. Ve Frodo otuz üç olacaktı. Bu da önemli bir sayıdır. Rüştüne erme zamanı. Hobbit köyü ile su başında çeneler durmak nedir bilmeden çalışmaya ve yaklaşmakta olan davetin söylentileri tüm şairde gezinmeye başladı. Bay Bilbo Baggins'in geçmişi ve kişiliği bir kez daha muhabbetlerin baş konusu halini aldı ve yaşlılar aniden hatırlarının kıymete bindiğini fark ettiler. Kimsenin babalık olarak bilinen ihtiyar Ham Gamgee kadar pür dikkat kesilmiş dinleyicileri olamazdı. Babalık subaşı yolunda küçük bir han olan Sarmaşık'ta haklı bir salahiyetle konuşup duruyordu. Çünkü tam kırk yıldır çıkın çıkmazındaki bahçeye o bakıyordu ve daha önce de aynı işte çalışan yaşlı Holman'a yardım etmişti.
Artık kendisi yaşlandığı ve mafsalları sertleşmeye başladığı için işin çoğunu en küçük oğlu Sam, Gen, Sam, Sam Gamgee üstlenmişti. Baba oğul her ikisi de Bilbo ile Frodo ile iyi dostu. Onlar da tepede çıkın çıkmazının hemen altındaki çıkın saçması sıra oyukları üç numarada oturuyorlardı. Hep söylemişimdir. Bay Bilbo gayetle kibar, pek de tatlı dilli bir be- bey hobbittir diye beyan etti babalık. Bu tamamıyla doğrudur. Çünkü Bilbo ona Hams Efendi diye hitap eder ve sebze yetiştirmek konusunda her zaman fikrini alarak son derece terbiyeli davranırdı. Kökler ve özelliklerde patates konusunda babalık etrafında en yetkili kişi diye bilinirdi. Kendisi de bunun böyle olduğunu kabul ederdi. İyi de onunla oturan şu Frodo neyin nesi diye sordu su, subaşılı yaşlı Noakes. <clears throat> Tamam, ismi Baggins ama dediklerine göre yarı yarı yarıdan çok Brandybuck sayılırmış. Hobbit köylü bir Baggins nereden ta o, neden ta oradan ahalinin o kadar garip olduğu o er diyarında kendisine bir kız arar hiç anlamam. O kadar garip olmalarına hayret etmemek lazım diye söze karıştı çift ayak e, baba, babalık, e, babalıkların kapı komşusu. Brandy e, Badesi nehrinin yanlış yakasında, yaşlı ormanın tam kenarcığında yaşlanırsa tabii tuhaf olurlar. Anlattıklarının yarısı bile doğru olsa oranın karanlık kötü bir yer olduğu çıkıyor ortaya zaten. Doğru dedim baba dedi babalık. Gerçi er diyarlı Brandybucklar yaşlı ormanın içinde yaşıyor değiller ama belli ki garip bir soyları var. O büyük nehirde kayıkları, kayıklarla avarelik ediyorlar. Bu hiç de normal bir şey değil. Bana soracak olursanız böyle bir şeyden maraza çıkmasına şaşırmamak lazım. Fakat yine de yani hal böyleyken bile Bay Frodo görüp görebileceğiniz en iyi hobbitlerden biridir. Sırf şeklen değil, her bakımdan Bay Bilbo'ya çekmiş, ne de olsa babası bir Baggins idi. Son derece nezih, saygıdeğer bir hobbit idi Bay Drogo Baggins. Ta ki bu oluncaya kadar onun hakkında söylenebilecek pek bir şey bulamazdınız. Bu oluncaya kadar mı? Dedi birkaç ses. Bunu ve bir, biraz daha karanlık olan başka söylentileri de duymuşlardı daha önce elbette. Ama hobbitlerin aile geçmişine karşı aşırı bir merakları vardır. Bu olayı bir kez daha dinlemeye hazırdırlar. Eh öyle diyorlar dedi babalık. Şimdi bakınız. Bay Drogo fukara bayan Primula Brandybuck ile evlenmişti. Primula bizim Bay Bilbo'nun anne tarafından birinci derece kuzeni olur. Annesinin yaşlı Took'un en küçük kızı olması dolayısıyla. Ve Bay Drogo da ikinci dereceden kuzeni olur. Böylece Bay Frodo onun bir nesil alttan hem birinci hem de ikinci dereceden kuzeni olmuş oluyor. Bizde öyle de e, denir ya, hesabı sizden. Bay Drogo iştahına pek düşkün olduğu kayınpeder ihtiyar Gorbadok'un Brandy konağında da hep mükellef sofralar kurduğu için evlendikten sonra sık sık kayınpederinin konağına yatılı misafir gidermiş. Gene böyle bir misafirlikte Brandy Vadisi'nde kayığa bin, e, binmiş, karısı da kendisi de boğulup gitmişler. Zavallı Bay Frodo da çocuk e, başıyla kala kalmış. Benim duyduğuma göre akşam yemeğinden sonra mehtapta suya açılırlarmış, dedi yaşlı Noakes. Kayık da Drogo'nun ağırlığından batmış. Ben de kadının onu suya ittiğini, onun da kadını kendisiyle birlikte suya çektiğini duydum, dedi Hobbit köyünün değirmencisi Kumlu kişi. Her duyduğuna inanma kumlu kişi, dedi değirmenciden pek hoşlanmayan babalık. İtmekten çekmekten konuşmanın alemi yok. Sen bela aramadan yerli yerine otursan da kayık dediğin yeterince tehlikelidir zaten. Her neyse, sonunda bizim Bay Frodo hem öksüz hem de bütün o garip er diyarlar arasında mahsur kalıp her nasılsa Brandy konağında büyümüş. Dediklerine göre konak da hanedan e, handan betermiş hani. Yaşlı efendi Gorbadok'un orada hep birkaç yüzden fazla akrabası olurmuş. Bay Bilbo delikanlıyı doğru dürüst bir halk arasına getirip gelivermekle yaptığı iyilik kadar büyüğünü yapmamıştır şimdiye kadar. Hem böylece o torba köylü Bagginsler de günlerini görmüş oldular. Vaktiyle Bay Bilbo buradan gidip öldü diye duyulduğunda bunlar çıkın çıkmazını kendilerine kaldı diye heveslenmişlerdi. Sonra bizimki çıka geliyor ve onları kovuyor. Üstelik yaşıyor, babam yaşıyor. Şu işe bakın, bir, bir gıdım bile yaşlanmış görünmüyor. Sonra birdenbire bir de varis çıkartıyor ortaya. Bütün kağıtları da yoluyla yordamıyla hazırlatıyor. Artık torba köylü Bagginsler çıkın çıkmazını rüyalarında bile göremezler hayırlısıyla. Oraya epey bir vakit, e, oraya epey bir miktar para istiflenmiş diye duymuşluğum var dedi. Batı dirhemindeki Ulu kazından bir iş için gelmiş olan bir yabancı. Duyduğuma göre sizin şu tepenin üst kısmı tünellerle delik deşikmiş. Hepsine de ağzına kadar altın, gümüş ve ziynetle dolu sandıklar istiflenmiş. O halde sen benim diyeceğimden fazlasını duymuşsun diye cevap verdi babalık. Ben ziynet falan bilmem.
Bay Bilbo'nun eli boldur. Göründüğü kadar paradan yana bir eksiği de yok. Ama ben tünel kazıldığını duymadım. Bay Bilbo'yu geri döndüğü zaman görmüştüm. Bu altmış yıl öncesinin benim delikanlı olduğum zamanların hikayesidir. Yaşlı Holman'ın yanına çırak olarak gireli pek olma, olma, olmadıydı. Babamın kuzeni olması dolayısıyla çırak gittiydim. O da satış zamanı el alem bahçeden geçip oraya buraya çiğnemesin. Etrafa bakarak ol, e, bakarak olayım da ona yardım edeyim diye beni çıkın çıkmazına getirdiydi. Bir de ne göreyim? Görelim. Bütün o kargaşanın tam ortasında Bay Bilbo'nu, bir Bay Bilbo bir midilli, dev gibi birkaç bohça, birkaç sandık ve ile tepeden yukarı çıka gelmesin mi? Yükünün kısmı küllisi dağları bile altındandır dedikleri o yabancı yerlerden toplanmış definelerle doluydu mutfak. Ama öyle tüneller dolduracak kadar bir şey yoktu. Gerçi benim Sam bu konuları daha iyi bilir. Habire çıkın çıkmazına girip çıkıyor. Bayılıyor eski zamanların hikayelerine. Bay Bilbo'nun da bu hikayelerini dinliyor. Bay Bilbo ona harfleri de gösterdi. Kötü bir niyetle değil ama yanlış anlamayın. Umarım sonunda kötü gelmez. Elfler ile ejderhalar mı diyorum ona. Lahanalarla patatesler seninle bana daha çok yaraşır. Gidip burnunu senden daha büyüklerin işine sokma. Yoksa boyundan çok büyük bir belaya bulaşırsın diyorum. Başkaları da bu sözümden kendisine bir hisse çıkarsa fena olmaz diye ekledi. Yabancı bir değirmenciye bir bakış atarak. Fakat babalık dinleyicilerini ikna edemezdi. Bilbo'nun servetinin efsanesi genç hobbit neslinin aklına iyice artık iyice nakşolunmuştu. İyi hoş da herhalde getirdiği o ilk servette durmadan bir şeyler ekleyip duruyordur diye savundu değirmenci genel düşünceyi dile getirerek. Sık sık evinden ayrılıyor. Sonra onu ziyaret edip duran şu yakışıksız tiplere bir bakın. Geceleri gelen cüceler, sonra o yaşlı gezgin hokkabaz Gandalf falan. Sen ne dersen de babalık, çıkın çıkmazı garip bir yer ve evin ahalisi evden de garip. Asıl sen ne, e, sen ne dersen de Bay Kumlu kişi. Kayıkları ne kadar bilirsen bu konudan da o kadar anlarsın ancak diye cevap ver, cevabı yapıştırdı babalık. Değirmenci artık iyice siniri kalkmıştı. Eğer bu gariplikse bizim buralara daha çok gariplik lazım gelir. Pek uzaklarda olmayan birileri var ki duvarları altından yapılmış bir oyukta yaşasa bile arkadaşına birkaç bir bakraç bira ısmarlamak aklına gelmez. Ama çıkın, çıkın çıkmazındakiler hürmete layık şeyler yapıyorlar. Bizim Sam herkesin davete çağrılacağını ve gelen herkese armağanlar, dikkatinizi çekerim, armağanlar vereceğini söylüyor. Bu içinde olduğumuz aydan bahsediyoruz.
Eylül aylarındaydılar. Öyle bir Eylül e, ki Eylüllerin en güzeli. Bir iki gün sonra davette havai fişek gösterileri olacağı ve dahası hemen hemen bir asırdır, hatta yaşlı Tuk öldüğünden beri Shire'da böylesi bir gösterinin görülmüş olduğu hakkında bir söylenti e, büyük bir ihtimalle olaylara vakıf Sam tarafından yayıldı. Günler geçti, o gün yaklaştı. Bir akşam acayip denk, e, denklerle dolu acayip görünüşlü bir yük arabası Hobbit köy'e girip çıkış çıkmazındaki tepeye zahmetle tırmanmaya başladı. Bu işe şaşıran hobbitler ağızları bir karış açık, lambaların aydınlattığı kapılarından at arabasını seyre koyuldular. Arabada garip şarkılar söyleyen dışarılıklı kişiler vardı. Uzun sakallı, uzun kukuletalı cüceler. Bunlardan birkaçı çıkış çıkmazından kaldı. Eylül'ün ikinci haftasında başka bir at arabası daha günün ortasında Brandy Vadisi etrafından su başından geçerek geldi. Arabayı yaşlı bir adam tek başına kullanıyordu. Uzun gri bir cübbe giymiş, sivri uzun uçlu yüksek mavi bir şapka ve gümüş gri bir boyun atkısı takmıştı. Uzun beyaz bir sakalı ve şapkasının kenarından taşan orman gibi kaşları vardı. Küçük hobbit e, çocuklar bütün Hobbit köy boyunca ta tepenin üstüne kadar at arabasının ardından koştular. Tahmin ettikleri gibi arabanın yükü havai fişeklerdendi. Yaşlı adam Bilbo'nun ön kapısında yüklerini boşaltmaya başladı. Her biri iri kırmızı bir G harfi ve elf ürünü ile işaretlenmiş çeşit çeşit boy boy havai fişek vardı arabada. İşaret Gandalf'ın işaretiydi elbette ki yaşlı adamda. Shire'daki ünlü daha e, çok ateş, duman ve ışık konusundaki becerilerinden kaynaklanan büyücü Gandalf'tan başkası değildi. Asıl işi çok daha zor ve tehlikeliydi ama Shire halkı bu konuda hiçbir şey bilmiyordu. Onlar için Gandalf davetteki eğlence kaynaklarından biriydi. Hobbit çocuklarının heyecanı da bundandı zaten. En büyük G diye bağırıştılar. Yaşlı adam gülümsedi. Gandalf Hobbit köyde ancak arada bir görüldüğü içi ve hiçbir zaman uzun süreli kalmadığı halde çocukların bir göz aşinalığı vardı. Fakat ne onlar ne de en yaşlıların haricindeki yetişkinler onun havai fişek gösterisini görmüşlerdi. Bu gösteriler artık efsaneleşmiş bir geçmişe aitti. Yaşlı adam Bilbo ve cücelerin bazılarının da yardımıyla yükünü indirmeyi bitirince Bilbo etrafa birkaç kuruş dağıttı. Seyredenler epey hayal kırıklığına uğramışlardı. Ne bir maytap ne de bir hava bir fişek çıkmıştı ortaya. "Dağılın bakalım hemen," dedi Gandalf. "Zamanı gelince istediğiniz kadar göreceksiniz." Sonra Bilbo ile birlikte içeriye girip gözden kayboldu. Kapı da arkalarından kapandı. Küçük hobbitler bir süre boşu boşuna kapıya bakıp durdular. Sonra davet günü bir gelse de diye sabırsızlanarak sıvıştılar.
Çıkın çıkmazının içinde Bilbo ile Gandalf küçük bir odanın batıya, bahçeye bakan açık penceresinin kenarına oturmuşlardı. Akşamüstünün ilerleyen saatleri parlak ve huzur doluydu. Çiçekler kırmızı kırmızı ve altın renkli parlıyorlardı. Aslan ağızları, güne bakanlar, toprak duvarların üzerine yayılmış yuvarlak pencerelerden içeri burunlarını uzatan Latin çiçekleri. Bahçen ne kadar parlak görünüyor dedi Gandalf. Öyle dedi Bilbo. Gerçekten de bahçeme çok düşkünümdür. Bahçeme ve aziz emektar şairin tümüne. Yine de bir tatile ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Tasarılarında kararlı mısın yani? Kararlıyım. Kararımı aylar önce verdim ve hiç değiştirmedim. Çok iyi. Başka bir şey söylemeye hacet yok. Tasarladığın şeylere, tasarladığın her şeye ama hatırlatmak gibi olmasın, sadık kal. Her şeyin hem senin hem de hepimiz için en iyisi olmasını dilerim. Umarım ama ne olursa olsun Perşembe günü iyi vakit geçirmeyi planlıyorum. Eğlenip küçük şakamı yapmayı. Acaba gülen kim olacak dedi Gandalf başını sallayarak. Göreceğiz dedi Bilbo. Ertesi gün başka arabalar da tırmandı tepeyi. Ardından başka arabalar. Yerli esnaf bu işe homurdanmaya başlayabilirdi. Ama hemen o hafta Hobbitköy, Subaşı ve civarından tedarik ede- edilebilecek her e, türlü erzak, eşya ve lüks şeyler için çıkın çıkmazından siparişler sel gibi akmaya başladı. Herkesin hevesi arttı. Takvimdeki günleri işaretlemeye, sabırsızlıkla postacıyı gözleyip davetiye beklemeye koyuldular. Çok geçmeden davetiyeler de yağmaya başladı ve Hobbitköy postanesi kilitlendi. Subaşı postanesi boğuldu, gönüllü yardımcı postacılar işe çağrıldı. Tepe yukarı, teşekkür ederim mutlaka geleceğim mesajının birbirinden kibar yüzlerce çeşitlemesini taşıyan durmayan bir postacı akışı oluştu. Çıkın çıkmazının bahçe kapısında bir ilan vardı. Davetle ilgisi olmayanlar giremez. Aslında davetle ilgisi olan ya da ilgisi varmış gibi yapanlar bile içeri nadiren alınıyorlardı. Bilbo çok meşguldü. Davetiyeler yazıyor, cevapları işaretliyor, armağanları paketliyor ve kendi kendine gizli bazı hazırlıklar yapıyordu. Gandalf'ın oraya gelişinden beri gözlerden uzak durmaya başlamıştı. Hobbitler bir sabah uyandıklarında Bilbo'nun ön kapısının güneyindeki büyük çayırın çadırlar için kurulan ipler ve direklerle dolu olduğunu gördüler. Yola doğru inen eğime özel bir giriş bölümü kesilip açılmış. Buraya geniş basamaklar ve büyük beyaz bir kapı yapılmıştı. Çayırın yanında bulunan çıkın çıkması sıra kovuklarındaki üç aile dört göz kesilmişti. Hobbitlerin çoğu da onlara gıptayla bakıyordu. Yaşlı babalı gemci artık bahçede çalışıyor gibi yapmaktan bile vazgeçmişti.
Çadırlar yükselmeye başladı. Çadırların arasında özellikle çok büyük bir çadır vardı. O kadar büyüktü ki çayırdaki ağaç olduğu gibi çadırın içinde kalıyor ve tüm azametiyle bir köşede şeref masasının başucunda yükseliyordu. Bütün dallarında fenerler asılmıştı. Bir şey daha vardı ki bu ağaçtan da cazipti. Hobbitler için tabii. Çayırın kuzey köşesine kurulmuş muazzam bir açık e, hava mutfağı. Çıkın çıkmazına yerleşen cücelere ve tüm o diğer tuhaf ahaliye ek olarak bir de civardaki bütün han ve aşevlerinden akın akın aşçılar gelmişti. Heyecan doruk noktasına vardı. Sonra hava bulutlanıverdi. Bu çarşamba günü olmuştu. Partinin arifesinde endişe korkunç boyuttaydı. Derken perşembe günü Eylül'ün yirmi ikisi nihayet geldi çattı. Güneş yükseldi, bulutlar yok oldu. Bayraklar çözüldü ve eğlence başladı. Bilbo Baggins buna bir davet demişti ama aslında birbirine harmanlanmış bir eğlenti çeşitlenmesiydi bu. Yakın civarda yaşayan hemen hemen herkes çağrılmıştı. Kazara birkaç kişi gözden kaçmıştı ama her halükarda onlar da geldiğinden pe, bu pek bir değiş e, bu pek bir şey değiştirmiyordu. Şairin daha e, başka yerlerinden de birçok kişi çağrılmıştı. Hatta sınırların dışından bile birkaç kişi vardı. Bilbo davetlilere ve fazlalıkları bizzat kendisi yeni beyaz kapıda karşıladı. Girene çıkana bu ikinciler arka kapıdan çıkıp dolaşıp kapıdan tekrar girenler oluyordu. Hediyeler dağıttı. Hobbitler kendi yaş günlerinde başkalarına hediye verirler. Adetlerine göre pek pahalı. Hele hele bu durumda olduğu gibi de bol keseden hediyeler değildir verdikleri ama fena bir sistem değildir bu. Normalde Hobbit köy ve su başında her gün birilerinin yaş günüdür. Öyle ki yörelerdeki her hobbit en az haftada bir, en azından bir hediye alma şansına sahiptir. Yine de hediyelerden, hediyelerden usanmazlar. Bu sefer ise hediyeler olağanüstü güzellikteydi. Hobbit çocuklar o kadar heyecanlandılar ki bir süre için az kalsın yemek yemeyi bile unutuyorlardı. Benzerini ömürleri boyunca görmemiş oldukları oyuncaklar vardı. Hepsi çok güzel ve bazıları besbelli sihirli oyuncaklar. Hakikaten oyuncakların pek çoğu bir yıl önceden ısmarlanmış ve ta dağ ile vadiden gelmişti ve gerçek cüce işiydi. Bütün konuklar tek tek karşılanıp sonunda herkes kapıdan girince şarkılara, danslara, müziğe, oyunlara ve elbette ki yiyecek ve içeceklere geçildi. Üç ayrı resmi yemek vardı. Öğlen yemeği, beş çayı ve akşam yemeği. Fakat öğlen yemeği ile beş çayını diğer zamanlardan ayıran tek özellik bu zamanlarda bütün konukların oturup birlikte yemek yemeleriydi. Diğer zamanlarda ise on birler öğününden havai fişek gösterilerin başladığı altı buçuğa kadar mütemadiyen sadece yiyip içen bir sürü kişi vardı.
Havai fişekler Gandalf'a aitti. Onları sadece getirmekle kalmamış, bizzat kendisi tasarlayıp yapmıştı. Ayrıca özel efektleri, kurgulu fişekleri ve roket filolarını da kendisi ateşliyordu. Fakat bunların yanı sıra bir sürü fişek, bonbon fişeği, e, kaynana zırıltıları, maytaplar, meşaleler, cüce mumları, elf fıskiyeleri, gulyabani hortu, e, homurtuları ve gök gümbürtüleri de cömertçe dağıtılmıştı etrafa. Hepsi de muhteşemdi. Gandalf'ın sanatı yaşıyla birlikte ilerlemişti doğrusu. Kıvılcım saçan kuşların tatlı tatlı şaka, e, şakıyışlarını andıran roketler vardı. Kara duman gövdeli yeşil ağaçlar vardı. Dalları bütün bir baharın bir anda fışkırışı gibi açıyor ve parlayan dallar hayretler içindeki hobbitlerin üzerine ışık saçan ve yukarı doğru çevrilmiş yüzlerce değmeden hemen önce tatlı kokular salarak yok oluveren çiçekler dökülüyordu. Parıldar, e, parıldayarak ağaçların e, içine doğru uçan kelebek fıskiyeleri vardı. Yükselip kartal veya yelken açmış gemi veya uçan bir kuğu sürüsü biçimi alan rengarenk alev sütunları vardı. Kırmızı bir fırtına ve bardaktan boşanırcasına yağan sarı bir yağmur vardı. Meydan muharebesinde savaşan bir ordunun haykırışı gibi bir haykırış ile aniden havaya fırlayan ve tekrar yüzlerce kızgın yılan gibi tıslayarak su içine düşen bir gümüş mızrak ormanı vardı. Ve Bilbo'nun şerefine son bir sürpriz daha vardı. Aynen Gandalf'ın umduğu gibi hobbitleri aşırı derecede şaşırtan bir sürpriz. Işıklar söndü, büyük bir duman kütlesi yükseldi. Bu kütle uzaktan görünen bir dağ biçimini aldı ve zirvesi patlamaya başladı. Yeşil ve al alevler fışkırıyordu. İçinden bir ejderha uçuverdi. Gerçek boyutta değil ama korkunç derecede gerçeğe benzeyen bir ejderha. Ağzından alevler yükseliyor, gözlerine şimşekler çakıyordu. Bir kükreme duyuldu ve ejderha tam üç kez şimşek gibi kalabalığın üzerinden geçti. Herkes başını eğdi, birçoğu da yüzü koyun yere kapandı. Ejderha ekspres bir tren gibi gelip geçti. Bir tık takla attı ve kulakları sağır eden bir patlamayla subaşı üzerine infilak etti. Bu akşam yemeği için bir işaret dedi Bilbo. O sancı ile korkulu hava aniden yok oldu ve yüzü koyun yatmakta olan hobbitler ayağa fırladılar. Herkese yetecek mükellef bir sofra vardı. Yani özel aile yemeğine çağrılmamış herkese. Bu özel davet içinde ağaç bulunan o büyük çadıra veriliyordu.
Davetli sayısı on iki düzine ile sınırlanmıştı. Hobbitler tarafından bir grossa denen sayıydı. Bu, gerçi bu sayının kişi saymada kullanılması pek münasip sayılmazdı. Davetliler, Gandalf gibi, akraba olmayan birkaç özel dosta ilaveten Bilbo ve Frodo ve ile akrabalığı olan aileler arasından seçilmişti. Konukların arasında ebeveynlerin izniyle orada bulunan birçok genç hobbit de vardı. Çünkü hobbitler geç yatma konusunda çocuklarına müsamahalı davranırlar. Özellikle de ucunda bedava bir yemek imkanı varsa. Genç hobbitleri büyütmek için gerçekten de bol yemek gereklidir.